Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Lütfen videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bakın işte ilk 11'imi Lewandowski çıkarttık, Nakata çıkarttık. Böyle 97 Nakata, 95 Lewandowski. Ve şimdi maça geçeceğiz. Rakibimiz Alanyaspor Lig'de 12. Pardon, Gaziantepspor Lig'de 12. sıradayız Fenerbahçe ile. Ama şimdi Nakata geldi takımımıza. Puan durumu bayağı bir değiştireceğini düşünüyorum Nakata'nın. <coughs> Pardon. Şimdi Talisca, David Beckham. Top rakipte. Soyal. Pardon. Ndiaye'den almayı başardık. Talisca, Hakan. Hakan vuruyor sonunda kaleci. Ve korneri kullanıyoruz şimdi. Topun başında Hakan. Hakan Çalhanoğlu var. Filip Kostic'e. Kostic'ten de pas Chamberlain. Musiala kaptırıyoruz. Selam Bakatta. Furkan Soyalp. Selam Bakata'ya doğru aldık o topu. Upamecano. Anel Husic'e Anel Husic alıyor. Anel Husic kaptırıyorlar. Top bizde şimdi Musiala. Geçmedi top rakipte. Kozlovski. Kozlovski. Ndiaye. Anelusic. Semih Güler. Dejan Soreşko. Bir pas. Top rakipte. Aldık o topu. Top bizde şimdi. Filip Kostic. Filip Kostic. Filip Kostic. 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 Kostic gole gidiyor. Kaptırdık. Semih Güler. Top rakipte David Okereke. Okereke taç rakip takımın. Okereke. Okereke tacı kullanacak. David Okereke Furkan Soyalp'e. Soyalp. Furkan Soyalp. Top bizde kalıyor. Ve taç rakip takımın.
Gaziantep Spor taç atışını kullandı. Dejan Soreşko. Alexander Maxim. Alıyoruz o topu. Top bizde şimdi, kaptırdık. Gole gidiyorlar Kozlovski. Dakikalar 28. 1-0 gerideyiz. Rakip Gaziantep. Şimdi santrayı yaptık. Bir dakika, ben lig kadrosunda galiba Nakata'yı kadroya almayı unuttum. Evet. Nakata'yı bir sonraki maç kadroda görebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi top rakipte. Kaçper Kozlovski. Orta içeriye, top bizde kaldı. Talisca. Top rakipte. Alıyoruz o topu. Victor Osimhen. Osimhen gole gidiyor. Osimhen vurdu. Gol! Osimhen. Dakikalar 35, 1-1. Victor Osimhen 1-1 yaptı. Golünü attı. Gol, gol, gol. Müthiş bir gol geliyor. Uzaklardan vurdu attı. <coughs> Pardon. Müthiş bir gol. Victor Osimhen yaptı yine yapacağını. Bakın işte böyle vurup attı golünü. Victor Osimhen. Anelusic. Arda Kızıldağ. Veriyor Burak Bozan'a. Burak Bozan taca yolladı topu. Taç atışını kullanacağız şimdi. Hakan Çalhanoğlu. Ortası içeriye, Talisca geçmedi. Top bizde kaldı. Musiala. Bir pas. Kostic'e geçmiyor. Top rakipte. Okereke. Ve taç rakip takımın. Dejan Soreşko. Furkan Soyalp. Okerehe. Okereke veriyor Badou Ndiaye. Selam Bakatta. Ve korner rakip takımın. Şimdi korneri kullanacaklar. Kullandılar. Selam Bakatta. Vuruş kale, pardon, orta kaleye yöneldi. Şimdi avutu kullandık. Top bizde şimdi. Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu gole gidiyor. Hakan verdi pasını, offside.
Şimdi Arda Kızıldağ. <coughs> Arda Kızıldağ uzun oynadı ve ilk yarıda son düdük geldi. 1-1 sona eriyor ilk yarı. Şimdi top rakipte. Salam Bakatta yerine Emanuel Boateng girdi maça derken top bizde şimdi Osimhen'e geçmedi. Ve top bizde kalıyor, Musiala, Osimhen. Şimdi vuruş, Saint-Maximin attı golünü. Attı golünü. Dakikalar 50, 2-1. Alan Saint-Maximin. Gol gol gol. Gol. İşte bakın şu gole. Osimhen verdi. Vuruş, müthiş bir gol geldi. Saint-Maximin geldi, gol de geldi. Arelusic. Arda Kızıldağ. Top bizde kalıyor. Şimdi bir pas Osimhen'den Saint-Maximin. Saint-Maximin ile gole gidiyoruz. Saint-Maximin vuruyor, son anda kaleci Burak Bozan. Son anda kurtarıyor. Son anda. Şimdi korneri kullandık. Kaleye yöneldi kaleci Burak Bozan. Emanuel Boateng'e doğru bir top. Top bizde şimdi. Vuruş, gol! Dakikalar 58. 3-1 Alan Saint-Maximin. Yine attı golünü. Attı golünü. Saint-Maximin de geldi. Saint-Maximin geldi. Gol de geldi. Müthiş bir gol. Yine Osimhen'in asisti, Saint-Maximin'in golü. Gol, gol, gol. Alan Saint-Maximin atıyor golünü. Soreşko. Okerehe. David Okereke. Okereke. Ve hakem korner mi avut mu dedi. Korner. Şimdi Osimhen, top bizde kalıyor. Talisca. Kaptırıyoruz. Kozlovski. Vuruş, top avuta çıktı.
Avutu kullanıyoruz. Kullandık. Filip Kostic'e geçmiyor. Okereke. Okereke ceza sahası içinde penaltı. Penaltı veriyor maçın hakemi ve sarı kart Filip Kostic'e. Penaltı rakip takımın. Maçta büyük olaylar. Bayağı bir biçtik rakibi arkadaşlar. Şimdi ayağı hangi yöne bakarsa oraya vuracak. Sağa bakıyor. Sola vurdu. Top ağlarımızda. Biraz sağ gibiydi. Biraz ortaya gibiydi aslında. Ama sola vurdu adam. Şimdi top bizde. Gole gidiyoruz. Saint-Maximin vuruyor. Korner. Dakikalar 69. 3-2 öndeyiz. Korner kullanacağız. Şimdi içeriye orta Osimhen'e. Osimhen. Bir korner daha. Bir korner daha. Hakan Çalhanoğlu hızlı ortaladı Osimhen'e. Geçmedi. Alexander Maxim. Emmanuel Boateng. Kozlowski. Alıyoruz o topu. Top bizde şimdi ve taç bizim. Şimdi taç atışını kullanacağız. Alexander Oxlade-Chamberlain. Muhammed Gümüşkaya. Ndiaye, Arda Kızıldağ. Furkan Soyalp. David Okereke. Kostic kaydı, yetişemedi. Şimdi David Okereke. Okereke içeri indi. Ortası Muhammed Gümüşkaya. Top dışarıda. Hakem yine penaltı veriyor. Hakem yine penaltı veriyor. Rakip takımın yine penaltı. 3-3 olmak üzere maç. Aslında hiçbir şey de yokmuş. Ama hakemin bir gıcıklığı tuttu. Sağ taraf. Yine aynı yere attı maalesef. Dakikalar 79. Top ağlarımızda 3-3. 3-1'den 3-3'e geldi maç. Ama beleşten iki penaltıyla buldular o 3 golü de. Top bizde, Musiala. Kaptırdık. Okereke. Aldık o topu. Top rakipte Furkan Soyalp. Emmanuel Boateng. Muhammed Gümüşkaya. Ve top bizde kalıyor. Chamberlain. Uzaklaştırdık. Anel Husic. Aldılar. Arda Kızıldağ. Anel Husic. Anel Husic.
Alıyoruz o topu. Top bizde. Oxlade Chamberlain ile gole gidiyoruz. Bir pas. Hakan. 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 Hakan Çalhanoğlu vurdu savunmadan kornere sekti. Korner bizim. <coughs> Bunlar gol sinyali. Bunlar gol sinyali. Şimdi kısa kullanılan korner. Çapraz kurduk orada. Ceza sahası dışına. Chamberlain az fark ile dışarıya, dakikalar 90. Alexander Oxlade-Chamberlain vuruşu da top az fark ile dışarıya gitti. Burak Bozan, Semih Güler, Soreşku. Alıyoruz o topu. Top rakipte kalıyor. Okereke, Furkan Soyalp. Alıyoruz o topu. Osimhen kafa ile indirdi Anderson Talisca'ya. Talisca kaptırıyor ve maç maalesef 3-3 sona eriyor. Gaz Ligde de 12. sırada devam ediyoruz. Sıradaki rakip Çaykur Rizespor. Kritik bir maç. Nakata'yı eklemeyi yine unuttum. Bir sonraki videoda göreceğiz Nakata'yı. <coughs> Şimdi top rakipte Samet Akaydın, Atilla Moksi, Taha Şahin, Abdülkadir Ömür'e doğru top taca çıktı. Taç bizim. Şimdi Filip Kostic. Top bizde, gole gidiyoruz. Kaptırdık. Veresanovic. Mithat Pala. Alıyoruz o topu. Top rakipte. Mithat Pala. Samet Akaydın. Kasper Öyer. Akintola. Olawoyin. Olawoyin. Alıyoruz o topu. Chamberlain Samet. Eski takımına karşı bugün sahada Samet.
Talisca gole gidiyor. Talisca çevirdi. David Beckham son anda kaleci. Son anda kaleci. Bakın işte böyle vurdu David Beckham, ters ayak sol ayakla. Son anda kaleci kurtardı. Yani artık ne yapalım? Gol atmak için bir kaleci. Kaleciler geçit vermiyor bize. Şimdi top bizde. Kostic'e vurdurtmuyorlar. Taha Şahin. Top rakipte. Atilla Moksi, Taha Şahin, Mithat Pala, Abdülkadir Ömür, Alisov, Abdülkadir Ömür, Alisov, Alisov verdi Taha Şahin. Taha Şahin veriyor. Abdülkadir Ömür verdi Mithat Pala. Mithat Pala vuruyor, top direkten kalecimiz İrfan Can Eğribayat'ın eline sekti. Top rakipte şimdi. Mithat Pala, Alisov, Mithat Pala yeniden. Mithat Pala vuruyor, son anda kalecimiz. Abdülkadir Ömür vuruyor, son anda kalecimiz İrfan Can Eğribayat. İçeriye orta kafa, son anda savunmamız. Şimdi top bizde kaldı. Osimhen, Osimhen ile gole gidiyoruz. Osimhen müthiş sıyrıldı. Osimhen, Osimhen, Osimhen gol! Dakikalar 28 1-0. Rize'de Rize 0, Fenerbahçe'miz 1. Victor Osimhen attı golünü. Yine yaptı yapacağını. Bakın 55 metre top sürerek attı golünü. Victor Osimhen 55 metre top sürüyor. O süratli bacaklarıyla golünü atıyor. Bakın işte böyle gole gitti. Böyle Atilla Moksi ile savaştı orada. Vuruşu gol oldu. Ve şimdi top rakipte Samet Akaydın, Kasper Höyer, Samet, Kasper Höyer, Samet'e, Samet Akaydın, Atilla Moksi'ye, Atilla Moksi'den Taha Şahin, Abdülkadir Ömür. Alıyoruz o topu, top rakipte. Şimdi gole gidiyoruz. Osimhen'e geçmedi, top rakipte. Veresanovic, Olawoyin ve faul rakip takımın. Hakem uyarıyor sadece Tony Adams'ı. İşte bakın böyle ayağına bastı Tony Adams. Olawoyin'in.
Aslında temiz bir müdahale bence ama Tony Adams'ın faul yaptığını işaret etti hakem. Kasper Öyer, Attila Moksi, Taha Şahin, Abdülkadir Ömür. Taha Şahin'e doğru Filip Kostic geldi aldı. Top bizde şimdi. Victor Osimhen veriyor pasını Talisca'ya. Talisca'ya geçmedi. Top bizde David Beckham, Hakan Çalhanoğlu, bir pas geçmiyor. Top rakipte. Grbic, Abdülkadir Ömür, Attila Moksi, Mithat Pala, Abdülkadir Ömür, Abdülkadir Ömür. Alıyoruz o topu. David Beckham veriyor Alan Saint Maximin. Saint Maximin ile gole gidiyoruz. Saint Maximin verdi. Offside. Dakikalar 45+3 offside diyor maçın hakemi. Şimdi top rakipte. Bir uzun top ve ilk yarıda son düdük geliyor. Rizespor Rize'de kendi sahasında 1-0 yenildi Fenerbahçe. Pardon, ilk yarıda 1-0 yenik durumda arkadaşlar Fenerbahçe'mize karşı ve top bizde şimdi. Filip Kostic ile gole gidiyoruz. Kostic kaptırıyor. Abdülkadir Ömür, Olawoyin, Taha Şahin, Dalveresanovic. <coughs> Pardon. Şimdi top bizde kalıyor. Filip Kostic, Taha Şahin, Abdülkadir Ömür, Abdülkadir, Taha Şahin, Abdülkadir Ömür ve top bizde kalıyor şimdi. Victor Osimhen. Top bizde Hakan. Hakan Çalhanoğlu ile kaptırdık. Alisov aldık o topu. Top bizde şimdi. Talisca indiriyor kafayla, Osimhen'e geçmedi. Top rakipte. Mithat Pala verdi David Akintola. Aldık o topu. Talisca'ya geçmiyor. Top rakipte şimdi. Mithat Pala. David Akintola. Akintola. İbrahim Olawoyin. İbrahim Olawoyin. Veresanovic. Alıyoruz o topu. Talisca uzun yolladı Osimhen'e, offside. Görmüş olduğunuz gibi az bir farklı offside'daydı Osimhen.
Livo Kırpiç. Top bizde kalıyor şimdi Osimhen. Osimhen veriyor pasını, geçmedi o top. Top rakipte. Livo Kırpiç veriyor pasını Atilla Moksi'ye. Mithat Pala. Akintola. Kasper Öyer. Kasper Öyer. Şimdi orta Alisova. Şimdi avut mu korner mi? Göreceğiz. Bakalım. Bence bu avut olmalı. Ve avut. Şimdi top bizde mi değil? Mithat Pala veriyor pasını Alisova doğru, kalecimiz İrfan Can Eğribayat çıkıp alıyor o topu. <coughs> Pardon. Berkay Özcan. Abdülkadir Ömür. Top bizde kalıyor şimdi. Filip Kostic. Filip Kostic ile gole gidiyoruz. Filip Kostic. Filip Kostic Atilla Moksi'ye kaptırdık ve taç bizim. Dakikalar 79. 1-0 öndeyiz Rize'de. Şimdi top bizde halen Sen Maximin hızlı, top hızlı. Sen Maximin yetişti. Geriye döndü. Orta içeriye. Osimhen kafa vuruş, son anda kaleci. Son anda kaleci kurtarıyor. Bir pas Talisca'dan Osimhen'e, Osimhen'e geçmiyor. Livo Kırpiç uzun oynadı. Ve taç bizim mi, rakip takımın mı? Rakip takımın. Rizespor kullanıyor tacı. Samet Akaydın, Kasper Höyer, Mithat Pala, Akintola. Akintola'dan alıyoruz o topu. Top bizde şimdi. Kaptırdık. Veresanovic. Alıyoruz o topu. Top bizde, kaptırıyoruz. Ivo Kırbiç. Top rakipte şimdi. Mithat Pala. David Akintola. Akintola. Akintola ile gole gidiyorlar. Berkay Özcan vuruş savunmamız ve maç sona eriyor. Videomuz da sona eriyor. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın videoların devamı gelmesi için. <laughs> Ligde bakalım kaçıncı sıraya çıktık. Ligde 11. sıraya çıktık. Ve görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.